Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Vodafone Pay'den bahsedeceğim. Vodafone Pay'i Turkcell'in Paycell'i gibi düşünebilirsiniz. Daha çok Vodafone kullanıcılarına özel kampanyaları olan ama tabi Vodafone kullanıcı olmayanlara da özel kampanyaları olan bir ödeme sistemi. Vodafone Pay üzerinden birçok işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin cüzdanınıza veya kartınıza yüklediğiniz e, parayla Q R ödemesi veya yapabilirsiniz ya da Q R'la para çekebilirsiniz. E, Vodafone hattınıza paket yükleyebilirsiniz. T L yükleyebilirsiniz. Faturalarınızı ödeyebilirsiniz. Ulaşım kartlarınızı bakiye yükleyebilirsiniz. Burada böyle bir özellik de var, anında bakiye diye. İsterseniz cüzdanınıza para yükleyebilirsiniz. İsterseniz buradan ücretsiz bir şekilde Vodafone Pay sanal kart oluşturup ona da para yükleyebilirsiniz. Fiziki kartlar ücretli. Vodafone mağazalarından alabilirsiniz. Hesabınızı don-, doğrulamazsanız limitler bu şekilde. E, karta iki bin T L'ye kadar yükleyebilirsiniz. Cüzdana da yedi yüz elli T L'ye kadar. Fatura falan ödemek için aslında gayet yeterli. Bunlar yüklemeydi. Harcamalar bu şekilde. Nakit çekimde yok. Çünkü zaten hesabım onaylı değil. Hesabı onaylarsam da bu özellikler geliyor. Bunlar da yine iyi. Şimdi bir de kampanyalara bakalım. Bütün kampanyalar olarak üç bin beş yüz T L'ye kadar ayda nakit iade alabilirsiniz. Burada çoğu kampanya free zone'lar için geçerli. Free zone'larda Vodafone'un yirmi altı yaş kullanıcıları, e, kullanabiliyor. Bunu doğrulayarak siz de free zone kullanıcısı olabilirsiniz. Bu kampanyalardan yararlanabilirsiniz. Hepsi burada: İstanbul Kart, Biletini Al, Migros Yemek, Seyahat Yanımda, Per Dijital, Tıkla Gelsin, Defacto, Kırtasiye, Kozmetik, Microsoft, Telefon Faturası, Hop gibi uygulamalarda gayet güzel cashback oranları var. Örneğin Vodafone Pay ile hepsi buradan yapacağın üç yüz T L'lik harcama her ay Free Zone'dan yüz elli T L cashback. Yani çok iyi. Ve cashback'lerin ertesi gün Vodafone Pay hesabında. Evet, kullanım koşullarını da göstereyim.
Yani Free Zone kampanyaları gayet iyi. Bir de normal kampanyalara bakalım. Yine İstanbul Kart kampanyası var. Yani Free Zone'lu olmasanız da var. İlk Vodafone ev interneti fatura Pay'den ilk Vodafone faturanız, ev interneti faturanız ödediğiniz an buradan cashback olarak geri geliyor. Cüzdana ilk üç yüz T L bakiye yüzde yüklemenizde yüz T L nakit iade. Yine anında bakiye yaz geliyor diye kampanyalar da var. Voleybol maç biletlerine yüz T L indirim. İzleyilen de yüzde elli cashback. Kitap yurdu da yüzde elli. Gigabyte hediyeleri de var bu arada. Biletini al. Dijital, dijital platformlarda yüzde elli. Faturanı yansıt'ta on gigabayt hediye. Giyim alışverişte yüz elli T L varan indirim. Bu sadece Defacto'da geçerliymiş. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.